Ankara Şehir Hastanesi Başhekim Yardımcısı Uzman Doktor Hacı Mehmet İnan, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü nedeniyle bir mesaj yayınladı. Ankara Şehir Hastanesi Başhekim Yardımcısı Uzman Doktor Hacı Mehmet İnan mesajında çağdaş demokrasinin tüm kuralları ve kurumlarıyla yerleşmesi, iyi işleyen bir medya yapısıyla mümkündür. Medyanın sağlıklı çalışması gerek ifade özgürlüğünün temeli gerek kamuoyunun istek ve talepleri doğru yansıtılması bakımından hayati önem taşımaktadır. Bundan dolayı gazetecilik içinde bulunduğumuz iletişim çağının en önemli mesleklerinden biridir. Olayları ilkeli yayıncılık anlayışının bir gereği olarak tarafsız, doğru ve objektif, özel hayata ve kişilik haklarına saygı çerçevesinde halkın gözü, kulağı ve sesi olarak halka aktarmaktadır. Basının başlıca görevi doğru ve zamanında bilgi almaktan vatandaşın en doğal hakkıdır. Bu nedenle toplumun bilgilendirilmesi ve bilinçlendirilmesi yolunda önemli bir görevi ifa eden basın mensuplarının çalışma koşullarını kolaylaştırmak hepimizin görevidir. Bölgemizde yaşanan olaylardan ve gelişimlerden haberdar olmamızı sağlayan, ilimizin sosyal, kültürel, ekonomik gelişmesinde ve kalkınmasında önemli katkılar sağlayan yerel basınımızın da özverili içerisinde yerine getirdikleri görevlerini bundan sonra da aynı duyarlılıkla devam ettireceklerine inanıyorum. Bu duygularla kamuoyuna haber ve bilgi akışını sağlamak için gece gündüz demeden görevini sorumlu gazetecilik anlayışı içerisinde zorlu şartlar altında başarıyla yerine getirmeye çalışan tüm basın mensuplarımızın on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutlar, sağlık ve huzur temenni ederim dedi.